Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyorum. Ben Neymar'ı alacağım bu arada. Paramı biriktiriyorum da. Bakın, oyuncular burada. Neymar şurada kenarda. 89 olsa bile benim işimi görür. Kadromuzu bilenler var. Ama bugün de live oynayacağız. Çünkü eğer kariyer oynarsak Neymar gider. Olamayız. Bu arada yenilebilirim. Kesin deplasman gelecek. Bence. Maç aranıyor diyor. Manchester Jet yazmış.
These two teams are going head to head. And this is the 11 unveiled by the home team. They're playing three at the front. It's a 4-3-3 formation.
Evet arkadaşlar. Oradan oraya pas. Şuradan şuraya pas. Kafa. Uf, çok kötü kaçtı. Sokuldu kaleye doğru. Emeghara, Emeghara. Çok kötü vuruyor Emeghara. Avuta gitti top. Nasıl kaçırdım ya? Vur artık. Atilla. Bu arada dün derbimiz 0-0 bitti. Çok güzel goller kaçırdık ya. Sergio Ramos'a kaptırmayız. Bernardo. Lukaku. Ve güzel bir orta pozisyonu değil gibi. İnterneti takıldı galiba rakibimizin. Offside vermiyor hakem. Hakkımızı vermiyor hakem. Ve golümüzü yedik. Biz o golü kaçırmamalıydık. Adamlar gollerini attılar. Ama adam ısrarla geçmiyor. Hadi kardeşim, maça geç ya. Şöyle bir pas. İyi bir pas mı? Offside. Bakalım pozisyona. Bizimkinin eli dışarıda. Out.
Diktik ama kafayı nereye vurduk? Belli değil. Gabriel Koke. Güzel bir kafa. Güzel bir pas. Gabriel kaptırmıyor bizim oyuncularımıza. Kante, N'Golo, N'Golo. Kalecimiz çok yükseğe dikti. Ama zaten adamların defansı kim tam göremedim. Karşıladı. Tokyo Revengers'taki Baji'ye benziyor. Neyse, ilk yarı bitti. Takımımıza bir bakalım. Guimarães yorulmuş biraz. Ondan sonra bir de şunu oyuna alalım. Evet, bizim değişikliklerimiz bunlar. Oyuncularımız çünkü birazdan sakatlanabilir. Hadi artık başla. Evet, başladı. Haaland çok güzel vurdu. Takım takviyesi almayacağım. Çünkü dediğim gibi Neymar'ı almam lazım. Arkadaşlar direkt ikinci pozisyon Sergio Ramos. Arkadaşlar o neydi öyle? Nasıl direkt o ya? İç direkten nasıl dışarıya çıkabiliyor? Girmesi lazım mı? Offside bu arada. Neyse, iyi attı. Pası iyi verdi. Atilla'yı oyuna alamayız. Oyundan alamayız. Çünkü Atilla işe yarıyor hala. Yorgun bile olsa. Arkadaşlar Thiago. Bu arada Mallakino kanalına abone olursanız bendeki bazı abonelerim Mallakino kanalına abone olmanızı öneririm. Çünkü güzel videolar falan var. Nedense abi lafını çok seviyor ama. İsmini benden esinlenerek almış. Orada gene gol yedik. Güzel attı. Rakibimiz benden güçlü bu arada. Ben o iki golü kaçırmayacaktım. Çok büyük hata yaptım oralarda. Adamın kalecisi kim? Bilmiyorum. Neyse, Haaland'ı iyi bunun ya.
Neyse. Bu arada onun avantaj olması lazımdı çünkü Haaland orada gol atacaktı. Offside'di herhalde. Adam dikelim şu kaleye bir. Çünkü gol vuracak belli ki. Evet, adamımız kafayla kalecimize doğru yönlendirdi. Koke offside. Offside olmasaydı gene geçen bir pas olmazdı. Çünkü bizim savunmada yani mal gibi bakmıyor öyle. Gabriel. Arkadaşlar adamın interneti gitti. Marcelo Perin'miş adamın kalecisi bak. Arkadaşlar adamın interneti evrimleşmiş. Seviyede çok kötü. Bu arada bunu okuldan önce çekiyorum. Yani birazdan kahvaltımı edeceğim, gideceğim. İkinci yarı bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir maça daha gireceğim. Sizin için içeride Müge Anlı izledim biraz. Geldim tekrardan. Şu Neymar'ın özelliklerine bakayım. Güç 59. Hız 91, hızlanma 91. O da ne demek bilmiyorum ama. 89, güç 59. Takip 47, pas 87, şut 86. Fena değil. Şu defansın neymiş? Kötü bu biraz. Ricardo Horta'yı almamıştım da. Bir tane adam almıştı, bana gol atmıştı. Ha, bir tane Japon var. Daedem Meade. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Oyuncumuz sakatlanmış. Bir diğer oyuncumuz kırmızı yemiş. Hemen şöyle girelim bir maçımıza.
Of. Çok iyi adam çıktı arkadaşlar. Fenerbahçe FB. Türk galiba. Adam benim kadromu gördü, dalga geçti. Ben dalga geçti acaba? Neyse. Eğlencesine oynuyoruz, dalga geçmesine değil. Biz boş verelim, o vermesin bize ne. Neyse. Bir pozisyonu daha atladık. Jose Mourinho var mı onda? Jose Mourinho çok fazla iyi değil. Bir tane 19 hesabımda almıştım da. Messi. İyi geldi Messi. Adam vuramadı bizim defanstan dolayı. Neyse, korneri kullandı hemen. Hakan Çalhanoğlu koruyor defansını. Salah. Muhammed Salah ismi bana komik geliyor, neyse. Gol yedik. Böyle. Adam her şeyi fark ediyor bu arada. Yani oraya pas vereceğim falan. Ben hep aynı taktiği uygularım çünkü. Arkadaşlar. Bir pozisyon olmadı. Annem seslendi bu arada, özür dilerim. Adamın şutu direkten döndü. İyi bir pozisyon mu? Hayır. Messi. Messi'yi sakatlasam ne yapar acaba? Atilla Salah'ı sakatlandı. Oyuncumuz yok değil bizim de yani. 67'lik de olsa 60 kaçlık olursa olsun gene de iş görüyorlar. Hepsi. Adamın kaçırdığı gole bak. Orada pas verebilirdi. Bu arada bir tane reklamlık shorts yollayacağım. Yorumlardan benimle kapışmak isteyen gelsin. Videoda da çekeceğim onu. İyi olur vallahi. Kadrom da o kadar iyi değil zaten. Çok kötü bence.
Bir maç yapalım bari. Yani Neymar, Ronaldo falan aldı oyuna. Neyse, zaten kadrosu iyiydi. Fazla da değişik olmadı. Şu takım takviyesini alalım, oyuncularımız sakatlanacak. Nasıl penaltı? Bakalım, izleyelim pozisyonu. Arkadaşlar şimdi adamı delirteceğim. <laughs> Adamı delirttim. <laughs> Tam penaltı kullanacakken o salağın şeyleri neydi öyle 100 100 100. Turnuvada 26.yim. Bir gün oyuna girmedim diye küme düştüm. Neyse, birazcık antrenmana girelim. Serbest vuruş. Bugün bir tane oyun videosu izledim, Dream League. Adam şöyle tam boşluğa doğru B'ye basıp vuruyordu. Ama neyse. Tam yandan. Şurada bir boşluk gördüm. Şurada. Olmuyor. Kornere gireyim biraz. Buralardan hep gol deniyorum. Ama çok zor. Bir tanesi direkten döndü. Neyse. İşte. Şimdi deneyelim. Ama yerden gidiyor. Fazla havadan vurmak için fazla basıyorum ama hep yumuşak gidiyor. Böyle bir sorun da var. William Saliba Ebuihi havalandırdı. Vuramıyor. Saliba. Bu arada ben bu adamı kaç paraya almıştım hatırlamıyorum ama aslında elmasla alırsan 78'likmiş. Şu Disasi'yi de ben almıştım da yani. Herkes de var da. Arkadaşlar birazcık fazla iş görmüyor. Neyse. Bir de serbeste girelim. Buradan deneyeyim. 67'lik adamla atmıştım bir kere. Ama boştu kale.
Aşırtacağım şöyle. Evet. Görev başarılı. İleri çıkacak. Gene aşırtacağım. Ama çok yüksekten gidiyor. Neyse ben birazcık daha antrenman yapacağım. Evet arkadaşlar, birkaç dakikadır antrenmandayım. Şöyle bir orta. Şöyle bir kafa. Kaleci. Bizim kaleci eskiden çok kötüydü de. Şu hani Guinness Rekorlar kitabına giren oyuncu vardı ya arkadaşlar. 61 metre 60 TL'ydi. O kaleci 70'lik 445 lira ben aldım. Yani iyiydi biraz. Fazla olmasa da iyiydi. Burada şu an yaptığımız maçlarda gol bile atamadık. Yani 14. ligden düştüm ama yani 14. lig daha kolaydı. Neyse bir de şu gösteri maçından birine gidelim. Angers diyor. Evet. Kadromuz böyle. Arkadaşlar girelim maçımıza. Neyse. Adamlar güçsüz herhalde. Yani bildiğim kadarıyla. Burada adam topu nereye attıysa. Şut bile vuramıyorlar. Neyse ben gol attığımda size izlettiririm. Veya yediğimde. Evet arkadaşlar. Serbest vuruş. Vurduk. Çok kötü. Bizim William'ımız. Arkadaşlar benim defanslar kafayı bir vuruyor. Çok fena gidiyor top. Petkovic. Traore diyordu da o Traore değildir. 68'lik Traore. Evet, iyi bir yer.
Ya. A'ya bassam net goldü. Traore. İyi bir pozisyon işte bu. İşte bu. Ama işte korner. Yan taraftan olursa gol bile gelebilir. Adamlar kendi kalesine atıyordu. Petkovic. Fena bir kaleci değil. Manseo, bu adam bende vardı. 70'lik. Güzeldi ama sildim ben onu. Arkadaşlar güzel bir pozisyon. İşte bu. Ulan. Nasıl kaçırdık biz onu ya? Neyse ilk yarı bitti. Evet, ikinci yarıya girdim. James. Bu arada ilk oyun videom iyi izlenmiş bence yani. 60'larda bir şey olabilir. Bence yüksek yani. 107 aboneyim ve yani o kadar yüksek bence. Bir de oyun videom ya. Genelde shortslarım zaten az izleniyor. Oyun videom çok izlenmiş. Yani en fazla izlenen 4000 civarı. İşte bu. Gol zaten. Arkadaşlar izleyelim golümüzü. Orada güzel bir ara pas verdi. Ve golümüzü attık. Güzel bir ara pastı. Ben ortaları açırken C'ye basarım genelde. Ama kornerlerde A. Çok kötü bir pas ya. Hakan James'i aldıktan sonra birazcık kötüleşmeye başladı. Herhalde Neymar'ı aldığımızda James kötüleşecek.
Arkadaşlar güzel vurduk da. Kaleci de güzel çıkardı. Hakan kötüleşiyor ya. Ben bu Hakan'ı ne yapacağım ya? Ama yani iki tane 80'lik var zaten. Kadro kötü. Hakan Makan. Hakan bir de James. Ama eğer defans falan olarak dersek çoğu iyi. Ve adamların kaçırdığı gol. Bir de mavi adam. Benim o şey de hep kaçırıyordu. Disasi. Eğer Attila Szalai'yi alırsanız sakın korner kullandırmayın. Adam korner vurmuyor yani. Cenabet izlersiniz. Adam kornerden taça vursa gol atacak herhalde. O derece yani. Neyse. Maçı kazandık arkadaşlar. Bugünkü videom da bu kadardı. Hepinize bay bay. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu arada zaten abone olmak bedava. 107 aboneye ulaştım. 108 olmam lazım. Neyse hepinize bay bay. Görüşürüz.